Yeni bir gün doğdu.
Violet için doğamadı o gün. <clears throat> Evet.
Bitti mi o hal şu an?
O hal bitmedi. Sokağa çıkma yasağı bitti sadece.
Heh, tamam işte yani sokağa çıkma yasağı.
Sokağa çıktığınızda da 4 kişiden fazla ekip olarak eğer bir arada durursanız departmana alınır, vandalizm suçundan işlem görürsünüz.
Ha, anladım. Süper. E niye şimdi Southside'da polis kalmadı? Niye böyle oldu birden?
Birazdan gelirler, merak etme.
Yasak bitti diye mi? Ha, okey.
Piç ya. <clears throat> Piç tam piç ya. Evet, gelelim Sanchez'e, ne diyor bakalım.
Si.
Evet Sanchez.
Yani yüzle konuşmayı iyi ederdim Sarp.
Konuşabiliriz, problem yok. En fazla öldürebilirsin beni, başka bir şey yapamazsın. O da çok umurumda diye sorarsan değil.
Gerçekten öldüreceğimi düşünüyorsun peki?
Yok, hiç fark etmez benim için, bilmiyorum.
Gerçekten bu kadar mı kör oldun?
Yani şöyle, yaşadığım mahallede yaşanan şeyler belli.
Tamam. Kayıp verdin. Okey.
Ne bekliyorsun ki?
Hı. İşte yıllardır bize çocukluktan beri öğretilen bir şey varsa birinin suçunun başka birine atılmaması gerektiğidir.
7-1 yakıt ikmali 10.99 kalkış izin istiyoruz.
Tabii. O da doğru.
Hı.
Görüşebiliriz. Bir konum belirt yeter.
Görüşebiliriz.
Benim için önemsiz.
Konum belirteceğim. Okey. İstediğin gibi bu arada. Getirebilirsin, sana güvenim sonsuz.
Hiçbir şeye getirmeme gerek yok Sanchez.
Sorun çıkartma.
En fazla ölürüm dediğim gibi. O da çok umurumda değil bu saatten sonra.
Hı. Okey. Okey.
Yüzündeki maskeyi çıkart. Elindeki eldiveni çıkar. Aynı şekilde senle. Tekrar eldivenli ve maskeli görürsem alırım içeriye. 10.04 Air ekibi. Ah lan ne hale geldi amına koyayım. Geralt'ım diye şimdi.
1-1 yakıt ikmali 10.99 kod 4.
Efendim Hernandez.
Yani çavuş kusura bakmayın. Air 1'in yanında normalde Pamir Elkran vardı ve uzun süreli şu an Kod 7 A durumunda hala gelmedi.
Hı hı. Hı hı.
Air 1 şu an tek başına. İstiyorsanız
Yönelebilirsin, problem yok.
tamamdır. İstiyorsanız bir operatör olarak şey geçin, telsiz geçin hemen yöneleyim.
Sen kendin tersi geçebilirsin Hernandez. Veya ara telefonunu.
Tamamdır, anlaşıldı. Anlaşıldı çavuş. Görüşmek üzere, iyi devreler.
Ah lan.
Air 1 10-15 bildirin lütfen.
Omega 1 10-15.
Ah lan. Ne biçim oldu chat? Görüyorsunuz rolleri. Görüyorsunuz rolleri chat. Peki chat'cim. Siz beni Instagram'dan takip ettiniz mi hayatımın anlamları?
Edim 1 10 16 10 20 0 1 50.
Her gün nude atıyorum oraya.
Tam.
Edim 1 16 10 99 kod 4 10 20 Vespucci yolları.
Demek ki arkadaşlıklar bitmiyormuş. Hoş geldin.
Merhaba Sanchez.
Merhaba Sarp. Merhaba. Öncelikli olarak kaybın için gerçekten üzgünüm.
Pek emin değilim o konuda.
Ciddiyetsiz bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Sarp, bugüne kadar ben bu olayları hep durdurmaya çalışan taraftım.
Evet.
Yanlış mıyım?
Çipokocuğum hoş geldin bebeğim.
Halklar nefret etmesin. Polisler birbiriyle iyi anlaşsın. Polisiye anlayış gösterilsin. Polisiye anlayış göstersin. Bir yerden sonra halatı tek başına tutamazsın Sarp. Karşından 20 kişi çekiyorsa tek başına tutamazsın.
20 az dedin ya, 50 falan da o. Çeken halatı.
Yani
Yapacak bir şey yok Sanchez.
yapacak bir şey yok. Zaten yapacak bir şey yok.
Yaşanması gerekiyormuş.
Şöyle bir nokta var.
Yaşandı.
Edim 1 kontrol hemen şu kod 6 10 27 Desert.
Bundan sonra zaten hiçbirimizin emri ya da yetkisi valiye, eyalet savcılığına yetmeyecek. Bu karar değişmeyecek.
Evet.
Tutup seninle zaten bir şey çözmeye ya da bu niye böyle oldu ya diye konuşmaya da gerek duymadım.
Şeyleri konuşma evresini geçtim galiba Sanchez ben artık.
<laughs>
İçimde olan 2-3 mutluluk duygusu da geçen gün o mahallenin sokaklarında yatarken kırıldı. Ve de bitti.
Evet. Şöyle bir nokta var ama.
Bu insanlar da kaybetti.
Elbet kaybetmiştir.
Sen de kaybettin.
Elbet kaybetmiştir.
Hayatında ilk kez kaybettiğin bir insan değildi bu. İlk kez bir görev arkadaşını kaybetmedin.
İlk kez bir görev arkadaşımı kaybetmedim Sanchez.
Ben de ilk kez ben de ilk kez bir mahalle arkadaşımı kaybetmedim.
Edim 1 kod 6 sonu kod 4 1020 TCT'yiz.
Bu yüzden yani acını net bir şekilde anlıyorum. Sana burada gelip bir üstünlük kurma, bir zafer narası atma gibi bir düşüncem de yok.
Çalışabilirsin.
Yani
Yapabilirsin.
çalışabilirim, yapabilirim.
Senin tercihin.
Ama elime ne geçecek?
Hayatımda bir şey değişmez benim.
Senin söylediğin gibi şu anda seni de öldürebilirim Sarp.
Evet, öldürebilirsin.
Sen de beni öldürebilirsin. Ama ne tesadüftür ki benim üstümde zarar verebilecek bir şey bile yok.
Edim 3 10.55 durumu şerit ihlali 10.26 10.70 talebiniz mevcut.
Çünkü ben hala bu buz duvarının arkasında dostumu görüyorum. Sen görmüyorsan
Bir saniye. Efendim daha.
Çavuş.
anlaşılmaz.
Efendim.
Mezarlıktasınız.
Problem yok, problem yok.
Edim 1 son 70'e kod 3 1020 Edmonton Parkway.
10.04 biz sahaya döneceğiz.
Tamam.
Sizin dönmenizi bekleyelim o zaman. Çavuş Avcı da sigara içecek.
Tamam, siz bir için sigarayı, sonrasında dönüş yapayım mı? Tamam.
10.04 tamamdır. Okey.
Tamam, hadi abi.
Yani tutup da dediğim gibi bir dost olarak gördüğüm için gelip seninle konuşuyorum.
Sanchez, ben dostlarımı ya yanlış tanımışım ya da dost kavramı benim için bana yanlış öğretilmiş.
Hı.
Bir gün önce yaşadığımız olaylarla birlikte benim içimdeki o kadar duygu öldü ki
Hı. Biliyorum. Farkındayım.
benim dışarıya olan tavrımı, benim insanlara karşı yaptığım tavırları tüm şehir bilir.
Hı.
Elimden geldiğince suçlu dahi olsa elinden tutmalı. İnsan her zaman insandır, kurtarılabilir.
Evet.
İkinci bir şansı hak ettiğini düşünen bir adamdım ben Sanchez.
Hı.
Ha, o adam var ya, yok artık.
Sana çok basit bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Southside'da çok devriye attınız bence. Southside'daki insanlar hiçbir şekilde karşı çıkıyor mu?
Şu anda bir karşılık veren olmadı.
Hı.
Son bir rutin kontrol amaçlı kod 6 1020 Sivas.
İlk amaç neydi biliyor musun?
Evet.
İlk amaç biz savaşana kadar ölelim. Bizim yerimize gelenler yaşasın.
Hı hı.
Ben bunu engelledim.
Tabii ki bu da bir tercih.
Çünkü burada sadece eli silah tutanlar değil, tutmayanlar da vurulacak. Tutmayanların da evine mermiler gelecek. Ben sadece şunu çözmeye çalışıyorum.
Evet. <clears throat>
İnsanlar geri adım atamaz. Bunun farkındayız. İki tarafta.
Evet. Olması gereken yapılacak.
Ama silah da patlatamaz.
Yani silah, insanlar özgürdür. Biliyorsun Sanchez. Birinin eline silah verdiğinde o tetiğe basıp basmamak o insanın özgürlüğünde.
Bir kez daha Southside'da bir el bile ateş açılırsa ordunun ineceğini o kadar iyi biliyoruz ki.
Southside'dan bir kere daha ateş sesi gelirse orada yaşayan insan kalmayacak büyük ihtimalle Sanchez.
Evet, orada inecek çünkü. Yine savaşacaklar, yine insanlar ölecek. Ama bak, şunu unutuyoruz. Yıllardır böyle. 90'larda da böyleydi, 80'lerde de böyleydi.
Evet, her zaman böyleydi.
İnsanlar savaşır, ölür, yerine başka bir topluluk geçer. Bunların atalarıdır.
Evet.
Bu döngüyü kırmaya çalışıyorum. Benim sözüme biraz bile inanıyorsan, bu döngüyü kırmaya çalıştığımı düşünebilirsin. Tanımıyorum.
Kim bu?
Tanımıyorum.
<clears throat> Böyle bir atakta bulunman Southside'da yaşayan insanların canını önemsediğini gösterir.
Edim 3, 10.55, 10.99 akabinde kod 4.
Departman tarafını ne kadar düşünürsün
10.20.
Southside'daki insanların değil, İnsanların canını önemsiyorum Sarp.
Edim 1 1070 1099 kod 4
İnsanların.
insanların?
1026 Street.
Departman tarafını daha az önemsiyorum. Bu bir gerçek.
Bunun farkındayız.
Çünkü şöyle söyleyeyim sana.
Evet. <clears throat>
Ben belli bir topluluğa bakmak zorundayım. Belli bir topluluğun sorunlarını çözmek zorundayım. Belli bir topluluğun içindeki bir çocuk hasta olduğu zaman benim o çocuğu hastaneye götürmem gerekir. Ya da ilaç alacak parayı vermem gerekir.
Evet.
Benim sorumluluğum bu.
Olması gereken. <clears throat>
Ve ben bu anda bu insanların açık konuşacağım, ölmesini istemiyorum. Sen de mesai arkadaşların ölmesini istemiyorsundur.
Ben kimsenin ölmesini istemiyorum Sanchez. Ben suçlu olduğunu bildiğim halde ateş etmemeye, insanların canına zarar vermeye çalıştım. Her seferinde. Ben bu işi 17 yıldır, 18 yıldır yapıyorum Sanchez. Kendimi bildim bileli bu üniformanın içindeyim ben. Kendimi bildim bileli şu siktimin rozetini belimde taşıyorum. Ne için taşıyorum Sanchez? Santos'taki insanlar güvende yaşasın.
Koru ve hizmet et.
Koruyalım insanları. Zarar gelmesin insanlara. Suçlu olmasa dahi, bak suçlu olsa dahi sıkarken tereddüt ediyorum ben her seferinde.
Hı.
<clears throat> Çok insan, çok can aldım ben Sanchez. Bu siktimin mesleği böyle bir meslek.
Si.
Ben çok can aldım. Çok ekip arkadaşımı kaybettim. Violet. Tanıyorsun değil mi Violet'i?
Si, tanıyorum.
Nasıl bir insan olduğunu biliyorsun değil mi?
Yani pozitif. İnsanlara sıcak.
Kimden duydun kötü bir şey Violet hakkında?
Kimseden.
Öyle iyi bir insandı. Ve de şu anda
Murat Ateş.
soğuk bir yerde yatıyor. Evet.
Kendi halinde bir adamdı.
Murat Ateş. Daha sana onlarca memur sayabilirim.
He ya. Evet.
Tanıyorum.
Andres Luca Mendes. Ben de Southside'dan sayabilirim.
Sayabilirsin. Sen de sayabilirsin.
23, rutin sağ kontrol amaçlı kod 6, 17 34 zaten.
Ama nedir amaç? Neden yaşıyoruz biz bunları? Bunun sonu neden gelmiyor? Nedir bu polis düşmanlığı? Polis görevini yapmak dışında ne yapıyor Sanchez?
Olayların şöyle söyleyeyim sana Sarp. Açık konuşacağım. Bardağı da taşıran son damlanın ne olduğunu biliyor musun?
Neymiş bardağı taşıran son damla? Benassi'nin olayından mı bahsediyorsun?
Bunun üzerinden sonra her şey başladı. İskelede, mesai dışındaki bir polisin iskeledeki topluluğun önünde bir insanı silahla tehdit etmesi. Bunun öncesindeki yaklaşımlar, şunlar bunlar, her şeye zaten ayrı bir şekilde bir şey diyorum.
Ben de sana ben de sana bu konu hakkında bir şey söyleyeyim mi?
Hı,
Louise'le aram iyiydi. Doğru.
evet.
Samimiydik, eğlenebiliyorduk, gülebiliyorduk. Çünkü neden? Ben şu kafada bir insandım. Tamam, paraya ihtiyacı olduğu için illegal bir şeyler yapabiliyor ama sınırlarını bilen, nerede duracağını, ne yapacağını bilen biriydi, değil mi?
Si.
İskelede Benassi balık tutuyor. Louis elinde bir anahtarla gidip benim aracın yanına gidiyor.
Hı,
Arabanın lastiklerini sökmeye başlıyor.
hı, hı.
Benassi tatlı bir dille diyor ki, yapma çavuşun arabası, yapma bir sivilin aracı, bölgeden uzaklaş.
Edim 1 kontrol amaçlı kod 6 10 Pillbox.
Peki bu olayda Benas'ın erkek arkadaşının bile bu şakaya dahil olduğunu biliyor muydun?
Evet biliyorum, aynı şekilde ona da yapmış.
Erkek arkadaşının bile dahil olduğu bir olayda.
O konuda o konuda yanlış bir şey yaptığını ben de biliyorum.
Beni almaya mı geldiler sanırım?
Yok, problem yok.
Okey. Yani işte şöyle. Bu son damlaydı zaten.
Bu son damla olması gereken bir damla değildi Sanchez.
Daha öncesinde yaşananlar şunlar bunlar değil.
Yani bak şimdi
Bence de değildi. Ama işte bir insana ben şöyle bir şey söyleyeceğim Sarp.
yıllardır yaşanan olaylar belli.
Bir insandan ne kadar nefret ettiğini bir düşün.
Hı hı.
Bir insana yıllardır, hayatında olan bir insana 30 senedir kötü olduğu anlatılıyor karşındaki insanın. Açık konuşacağım. Elini havaya kaldırdığı zaman bile ben niye bu adam benim elimi kaldırdı diye düşünürüm. 30 senedir çünkü sana kötü anlatılıyor.
Evet.
Bu bardağı taşıracak son damla olmayabilir ama 30 senedir insanlara böyle bir anlatıldı ki Benassi belki de orada nefes alsaydı bile bu insanlara kötü gelebilirdi.
Ben her şeyin farkındayım Sanchez. Yaşadığınız mahalleyi, yaşayan insanları, neler düşündükleri, hangi kültürlere sahip oldukları. Ben bunları biliyorum.
Kültürlerinizi biliyorum. Yaşama biçimlerinizi. Doğduğunuzda neler yaşadınız. Parayı ne zorluklarla kazandınız. Ne kötü ailelerden gelen oldu, çok iyi ailelerden gelen oldu. Ailesi tarafından dışlananlar oldu.
Şey.
Yaşanan mahalleyi, yaşadığınız mahalleyi biliyorum. Benim de amacım her zaman şu oldu. İnsanlar geçmişinde kötü bir şey yaşayabilir. Veya şu an kötü bir şey yaşayabilir. Yap ya, git market mi soyuyorsun? Soy. Soyma değil. Ama duracağın yeri bil.
Yani işte.
Duracağın yeri bilmezsen.
Tam olarak söylediğim şey bu ya.
Evet, duracağın yeri bilmezsen.
Demir kod 6 sonu kod 4 10-20 elcindeyiz.
Sen gelip Los Santos Polis Departmanı'nın bütün memurlarını 50 kişiyle üstüne saldırırsan devlet der ki, iş güvenlik der ki ne oluyor lan burada?
Der.
Koca eyalete OHAL uygulanıyor şu anda.
Bunun olacağı belliydi. Orada ilk silah ateşlendikten sonra.
Koca eyalette OHAL var şu an.
Evet.
<clears throat>
Las Venturas'ta var, San Fierro'da var, Los Santos'ta var. San Andreas eyaletin her yerinde var. Bunun farkındayım.
Bu ne demek biliyorsun değil mi? <clears throat> İç güvenliğin militeri inecek demesi ne demek biliyorsun değil mi?
Bunun bir üstü ölüm demek.
Demek ki bazı sınırlar aşılmış artık.
Hı. Evet.
Bu sınırların aşılmasının sebebi belki biziz. Sanmıyorum. Ucundan vardır elbet.
23 kod 6 sonu kod 4 1029 aktif
Memurlar arasında sert konuşan, insanları triggerlamaya çalışan olur. Los Santos Polis Departmanı'nda ırkçı polisler olacak, her daim olacak.
Hı.
Los Santos'a aşık insanlar olacak. İllegal işler yapan insanlardan nefret eden insanlar olacak. Bunlar olacak, yaşanacak. Ama bu demek değildir ki
Edim 1 aktif 1055 durumu. Araç koyu yeşil SUV 1070 talebimiz mevcut.
çeteler birleşsin polise saldırsın.
Yani
Devlet istese gelip SS'te kıyım yapamaz mı Sanchez?
23 1070 talebine kod 2 şeklinde sağlıyor.
Sarp, kimsenin devleti karşısında alabilecek gücü yok zaten, bunun bilincindeyiz.
Evet.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Kimim ben?
Jonathan Sanchez.
Jonathan Sanchez. Jonathan Sanchez'i öldürmek için kaç mermi gerekir?
Tek mermi yeterlidir insan öldürmeye.
Tamam. Alp Avcı. Kim Alp Avcı?
Alp Avcı departmanda bir çavuş.
Alp Avcı'yı öldürmeye kaç mermi yeter?
Tek mermi ona da yeterli olacaktır.
Evet. Yani aslında herkes tek mermide ölebilir. Herkes ölebilir.
Evet.
23 1070 bölgesinde kod 6.
Ama şeyin bir farkı vardır. Bir mahalleyle bir ülkeyi kapıştıramazsın.
Tam olarak öyle durum.
Hı.
Benim sana burada geldiğim şey yapılanın doğruluğu, yanlışlığı ya da şuyu buyu değil. Bana insanları yönlendirebileceğim ve açık konuşacağım, kendi halkım tarafından alay edilmeyeceğim. Yani bir çözüm yolu sun. Ne yapılması gerektiğini söyle ki ben de insanlara bunu anlatabileyim.
Sanchez, ne yapılması
Ne benden, ne senden. Kimseden kimsenin ölmesi için değil.
gereken durumu çoktan geçtik biliyor musun? Artık işler benim de elimden çıktı. Artık işler departmanın da elinden çıktı.
Bunun farkındayım zaten. Şu an senin zaten tutup da o hal kararını değiştirmen bir sikim olmayacak. Hiçbir şekilde böyle bir şey yapamazsın. Hiçbirimizin yetkisi buna yetmez. Eyalet savcısına tutup da tek telefonla uğraşabiliyor musun bir çavuş olarak? Hayır.
Ulaşamazsın.
Ben şu anda zaten sana olayları şu anda kapatalım demiyorum.
Anca
Bugün kapatalım, yarın o hal bitsin. Değil. Ne yapabiliriz?
yapacağınız tek şey
Senin gözünde ne olabilir? Polis ne yapabilir? Biz ne yapabiliriz?
Edim ekibi bölgeden ayrılabilir.
yapacağınız tek şey koyulan kurallara uymak bu hal durumunda. Aksi takdirde güzel şeyler yaşanmayacak çünkü Sanchez.
Edim 1 1055 1099 kod 4 1020 Brinton Street.
Tek yapılması gereken şu anda koyulan kurallara uymak.
23 10 70 10 99 akabinde kod 4.
Hı hı.
Başka hiçbir şey hiçbirimizin elinden gelmez.
Yani umarım bir şekilde çözülür.
Umarım.
Ama şunu unutma Sarp. İnanmıyorsun. İnanmıyor olabilirsin. Açık konuşacağım, artık inanıp inanmaman da çok sikimde değil. Ama ben hala senin dostunum. Senin de ben öyle görmeni umarım tabii.
Ben şu an bir şey görebilecek konumda değilim. Ben iyi değilim şu anda Sanchez. Bir ne dersem yalan olur şu an.
Hı. Yok, aklında bulunsun. Yani şu anda sonra söyle. Herhangi bir şekilde bir şey söyleme. Hiç önemli değil. Muhtemelen bundan sonra da görüşmeyiz hatta. Hatta şunu söyleyeyim, eğer aranıyorsan bir aranmam ya da bir şeyim varsa, çünkü benimle bir bağlantısı olacak illa. Sonuçta bir mahallenin şeyiyim. Şu anda beni alıp götürebilirsin.
Öyle bir şey olduğunda mutlaka zaten ulaşılır.
11 herhangi bir olumsuzluk yok. Devam edebilirsin.
Hı.
Sanchez, başka bir şey yok yani. Olanlar bunlar.
Senden evet, ayrıyeten bir ricada bulunmak istiyorum.
Bilmiyorum.
Hedem 1 10 13.
Bir bilgi. Reyna'ya ne olacak?
Reyna tutuklu yargılanacak.
Sözüme inanır mısın bilmiyorum ama Olayların bu raddeye gelmesiyle aslında neredeyse uzaktan yakından alakası yoktu. Sadece ufak çaplı bir kıvılcımdı Reyna. Tutuklu yargılanacak ama müebbete kadar tutuklu mu?
Mahkeme karar verecek. Hiçbir yorum yapamam. Mahkeme ne derse o olacak.
Hmm.
Mahkemeye çıkacak çünkü Reyna.
Peki şöyle söyleyeyim. Bir şey diyemeyeceğinin farkındayım da. Kaç senelik bir polissin. Eldeki durum ve genel hali düşündüğümüz zaman
M3 şu an orta sarılı kod 7.
Eldeki durum ve genel hali düşündüğümüzde işi zor.
tecrübelerine göre. Hmm.
Sadece onu söyleyebilirim sana. Bayağı zor.
Okay.
Başka da bir şey yok.
Gracias, Sarp. Gracias.
Gracias Sanchez. İyi bak kendine.
O halde görüşmek üzere.
Evet. Ah lan.
Nedir çavuş?
Ay. Sanchez.